Hepinize merhabalar, ben Mucize Teoriler. Bu videomda 4. sezon 17. bölüm hakkında bazı şeylerden bahsedeceğim. İlk olarak Mucize Yeni Gelen Karakter, yani 4. sezon 17. bölümde ilk defa görülen bir karakterimiz var. Bu konu hakkında Thomas Artruş da bazı paylaşımlar yaptı. Thomas'a sorulan bazı sorular şunlardı. Onun bir adı var mı ve o kim? Onun adı Anne Jenna Texando du Bacoclus. Çok değişik bir ismi var. Peki bu kim sorusuna verilen cevap ise Mucize evreninde Fransa'nın en genç dahi bilim insanıymış. İleriki bölümlerde akumalanabilecek birine benziyor. Bir diğer konumuz ise Rena Rouge yani ya da Rena Furtive'nin yeni kostümü. Fark ettiğiniz üzere ilk sahnelerde kostümü mavi renkliydi. Son sahnelerde ise pembe, mor, karışık bir renk oldu. Yani bu da demek oluyor ki kostümünü istediği gibi değiştirebiliyor ya da hislerine göre değişiyor olabilir. Bana göre hislerine göre değişiyor kesinlikle. Bir diğer konumuz ise Alya'nın evinde kapısında böyle bir kağıt gördük ya da not. Ben bu kağıda aslında bir anlam veremedim ama bazı hayran sayfaları ve Twitter'da gördüğüm bazı kelimeler şunlardı. Yani harikaydı ve hepsi ama aradığım hikaye neden dünyada? Alya'nın kapısı TARDIS böyle bir şey yazmış ve yorumlarda da şöyle bir şey yazıyordu. Bunnix yani tavşan mucizesinin sahibi geçmişten geleceğe gidebilme özelliği var. Bu kağıdı gelecekten geçmişe giderek Alya'ya vermiş olabilir diye yazıyorlardı. Ama yani ne bileyim bana saçma geldi çünkü bu kağıt ne için olabilir ki? Bu kağıt hakkında ben hiçbir şey bilmiyorum. Bilenler yorumlara yazabilir. Aslında 4. sezon 17. bölümden daha çıkarılacak çok şey var. Ama bir sonraki videoyu saklayacağım. Çünkü çıkarılacak şeylerden biri Chat Blanc 2 gelebilir mi? Bunun hakkında teoriler gelecek ve 4. sezon 17. bölümden ve diğer bölümlerden bazı sahneler göstereceğim. Yani diğer videomuzun konusu Chat Blanc 2 gelecek mi? O yüzden bu videomda teorilerimin hepsini söylemedim. Ama bir sonraki videomda hepsini söyleyeceğim. Chat Blanc ile ilgili yani çok sağlam bir teorilerim var. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı.